Bu dersimizde değişkenleri oluştururken belli kurallarımız var. Onları inceleyeceğiz. Bunun yanında standartlara nasıl dahil olabiliriz? Standart kullanım nasıldır? Evrensel kullanım nasıldır? Bunu inceleyeceğiz. Öncelikle int tipinde bir değişken tanımlıyor olalım ve ismini nasıl koymamız gerekiyor? Evrensel bir yapı nasıl oluştururuz? Standartlarda nasıl bunu kullanabiliriz? Bunu camel case dedikleri bir yöntemle yapabilirsiniz. Türkçe karakter kullanmayın ve aslında değişkenlerinizin isimlerini verirken İngilizce kullanın. Buna alışmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunun ismini unit price koyacağım. Camel case. Birinci kelimenin birinci harfi küçük ve bütün kelime küçük. İkinci kelimenin sadece baş harfi büyük şeklinde tanımlayacağım. İkinci kelime, üçüncü kelime geldiği zaman ne olacak? Baş harfi yine büyük olacak arkadaşlar. Buna camel case deniyor bu mantığa. Unit price koydum ismini. Peki bu isim tanımlanırken bunun başına bir sayı koyamazsınız arkadaşlar. Bu bir kural. Az önce söylediğim iki konu, İngilizce kullanılması ve camel case kullanılması, standartlarla ilgili aslında. Siz takım arkadaşlarınızla birlikte çalışırken belli standartlara uyduğunuzda aynı frekansı yakalayabileceksiniz ve kolaylık sağlayacak size. Şimdiki söylediğim başına herhangi bir rakam, sayı yazılamaz dedim. Bu bir kural. Başına herhangi bir özel karakter yazılamaz. Şöyle. Bu da hata verecektir. Ama alt tire koyabilirsiniz. Bunu kabul ediyor. C Sharp'ta bulunan belirli keywordleri kullanamazsınız. Void gibi sadece isim oluştururken void diyemezsiniz. Çünkü void yukarıda da gördüğünüz gibi C Sharp'ın bir keyword'ü. Bunu kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Başka söyleyeceğim ne var? İsimlendirmeyi yaptınız. İsimlendirmeyi yaptıktan sonra içerisine uygun bir veri girmeniz gerekiyor. Int tipine uygun 5 girdim. İçerisine metinsel bir değer giremem arkadaşlar. Burada hata verecektir. Tipe uygun bir veri girmeniz gerekiyor. Bu da bir diğer kuralımız arkadaşlar. Evet, değişken kuralları bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.